Bu insanlar nasıl bir günaha daldı? Nasıl bir boşluk içindeler? Nasıl bir Allahsız geçen günler? Nasıl bir peygambersiz geçen günler? Bu insanların hiçbiri bırak gece namazını, sabah namazına bile kalkmıyorlar. Öğlen uyanık olduğu halde kılmıyorlar. İkindin öyle, akşam öyle, yatsı öyle. Nasıl bir günaha daldık demiyorlar. Allah'ım bizim kalbimiz temiz. Allah benim kalbimi biliyor diyor. Tamam, benim cübbem de temiz. Benim kazağım da temiz. Benim kalbim temiz. Ben namaz kılmama ihtiyacım yok diyorsun. Benim cübbem de temiz. Pantolonum da temiz. Kazağım da temiz. Kirleniyor bunlar. Yıkatmak gerek. Eskiyor bunlar. Değiştirmek gerek. Artık bu aklımızı değiştirelim. Artık bir yerde dur diyelim. O zaman kalbin de temiz gibi, kazağın da temiz, hiç çıkartma. Aldığında temizdi, doğduğunda temizdin. Biz buna inkar etmiyoruz. Ama her şey, her şey, her şey değişiyor. Adamın itikatı değişmiyor. Niye? O ya eyyühellezine amenüye girmiş ama iman etmeyenlerden. Allah'ımız onu seçmiş ama hiç seçmemiş gibi yaşıyor.